Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok farklı bir yolda, ben daha önce görmemiştim işin açıkçası. Farklı bir yolda yeni kasa Toyota G R seksen altı ile bir, e, gazlayacağız. Bu Time Attack arabası sanırım. Güzel de bir sesi var. Böyle tam böyle eski Toyota seksen altının, G T seksen altının sesine benziyor. Aynı karakterde. Şu ses de zaten klasik biraz Japon sesi diyebiliriz. Şöyle, burası böyle rally şeyi gibi, e, pisti gibi. Biz de aynen öyle kalkalım. Şurada duralım. E, bir tur attım. Haritayı hiç ez-, bilmiyorum ezbere. Bazı yerlerde çok yavaşlayabilirim bazı virajlarda. Bir tur attım. Zemin fiziğini mükemmel yapmışlar. Yani direksiyona hissiyatı da çok iyi. Şöyle vites atma sesi de var. Kalkalım bakalım. Her zamanki gibi E S P'yi kapattım. Böyle şaşırtıcı yollar da var ne yazık ki. Ama yani pist, bakın zemine bakın. Tam böyle daha iyi olur. İçeriden daha iyi anlaşılacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bak, çukurlardan geçtiğiniz zaman hem feedback olarak direksiyondan hissediyorsunuz hem de ekranda belli oluyor. Konuştuklarım anlaşılsın diye yine oyunun sesini kıstım.
Rally aracıyla daha, daha bir farklı zevk, bir tekeri kaptırdık. Aman abi aşağı gitme. Eyvah, dur bakalım. Evet, aracı güç bela çıkardım. <laughs> Şey, düştüğü yerden. Şöyle devam edelim. Çok dar ya yollar. Hata affetme, affetmiyor yani. Zemini görüyorsunuz bakın, hem direksiyondan hem de monitörden. Şuradan dönelim. Araba dört çeker değil. Rally arabası gibi düşünmeyin izlerken. Arkadan itişli, o yüzden böyle rally arabası gibi tam gaz verip gidemiyorum. Yalnız yol bayağı iyiymiş. Yolun sonu görünmüyor ya. Hop, asma köprü gibi bir şeye çıktık yavaş.
Toplamı zıplamadı. Lan yollar görünmüyor ya. Ay maşallah. Evet. Oradan dönecektik. Yollara bak. Bu yollarda da bu arabayla şuraya bak, nereye gideceğim görünmüyor. Araba çok fena kıç atıyor. Yoldan çıkarırsam aynen böyle. Yapma dostum. Ayrıca güç bela şu sağ taraftaki battığı yerden çıkardım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bir beş dakikadır onunla uğraşıyorum işin açıkçası. Şimdi nereden gideceğimi göremedim. Abi yollara bak.
Yapma. Bakayım hemen. Ha, tamam, o yolun devamıymış. Hemen normal. Baksana yol görünmüyor. Nasıl, nereden gideceğimiz belli değil. Yalnız yol, harita harika ya. İsmini bilmiyorum bu haritanın. Başlıkta zaten görmüşsünüzdür siz. Yazmışımdır. Her haritada aynı şeyi söylüyorum ama şu buradan çıkar mı? Bana çok mümkün değil gibi geldi. Bu saracak çünkü bu. Hadi bakalım. Güç bela onu da oradan çıkardım. Şu pistin sonunu sağ salim görmek istiyorum. Kırmızıya geldik. Ve yarış bitti.
Bu pist bu kadar arkadaşlar. Şey, kırmızı tabelayı gördük. Şöyle ben size yine de bunun bir sonunu göstereyim. Sonunda şöyle bir yol gidiyor. Ama o yolun sonu uçurum, yani baga çıkıyor. Şöyle şuradan ileriden gittiğiniz zaman zaten selanızı okuyorlar. Bu harita şu kırmızı tabelalarda bitiyor. Öyle söyleyeyim. Bu arada araba çok güzelmiş. Keyifli bir araba. Sesi falan da çok güzel. Toyota G R seksen altı yirmi bir diye bir araç. Sesi, hava filtre sesi, turbo sesi, egzoz sesi, her şeyi güzelmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz yorum yapmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.
M K Games geldi buraya. Haydi like'lar havaya. Abonelik bedava burada. İstediğin yorumu yapsana. Emek gazladı gidiyor. Drift, makas ve gazlama. Aslında videoyu beğendin ama abone ol tuşuna bassana.